Araç kullananların en büyük sıkıntılarından biri de elbette akaryakıt fiyatları. Herkes daha tasarruflu araçları tercih etmeye çalışıyor. Benzin mi, dizel mi polemiği de yıllardır süren bir tartışmaydı. Son birkaç yıldır buna elektrikli araçlar da dahil oldu. Peki en tasarruflu hangisi? Benzin mi, dizel mi, elektrik mi? Arkadaşlarımız enine boyuna bu sorunun yanıtını araştırdı.
Benzinle dizel kafa kafaya geldi fiyat olarak. Elektrik de onların yarısı kadar en fazla yakıyor.
Üçü arasında yakıt anlamında nasıl bir fark var?
Hemen hemen bence yarı yarıya. Yani mesela benzinli bir X araçla 5 lira 6 lira civarında yakıyor. Elektrikli 2-2,5 lira.
İniş ve çıkışları daha önce birbiriyle eş zamanlı olsa da benzin fiyatı bir dönem mazotun çok üzerine çıkmış, aradaki fark iyice açılmıştı. Artık o makas kapandı. Mazot bugün 1,5 lirayla benzini geçti.
Benzinli mi, dizel mi, elektrikli mi?
Benzinli.
Neden?
Çok yol yapmıyorum. Ben performans açısından da benim için daha iyi.
Yakın zamana kadar ne vardı? Benzinli araçlar vardı, dizel araçlar vardı. Sürekli ikisi tırnak içinde kapışırdı. Hangisi daha performanslı, hangisi daha az yakıyor, hangisini tercih edelim diye. Sonra ne oldu? Elektrikliler ortaya çıktı ve adeta deyim yerindeyse hem benzinlinin hem de dizelin tahtını iyiden iyiye sallamaya başladı. Peki araç alırken hangisi daha az yakıyor, hangisi daha çok yakıyor, hangisi neye göre tercih ediliyor? İşte o çok önemli sorular ve o cevaplar.
Bu dizel bir araç.
Dizelle benzin arasındaki fiyat farkı çok azaldı biliyorsunuz.
Evet, ama dizelin hakimiyeti hala devam ediyor. Niye? Motoru gereği %20 daha az yakıyor. İnsanlar hala dizel motoru tercih ediyor.
Bir kilometrede ne kadar yakıyor?
2,5 TL ile 3,5 TL arasında kullanıma göre yakar.
Hal böyle olunca benzin, mazot ve son yıllarda yoğun talep gören elektrikli araçların yakıt maliyetleri tartışılmaya başlandı. Yakıt tüketimi araç alacaklar için belirleyici faktör oldu.
Elektrikli araçlara çok fazla şu an güvenmiyorum.
Ayda 4000 kilometre, 3500 kilometre ayarında gidiyorum. Elektrikli tercihim. Şu anda istasyonlar da büyük oranda arttı.
Bu görmüş olduğumuz araç da elektrikli bir araç. Piyasada elektrikli araçların 1,5-2 milyon bandında seyri var fiyat olarak. Yakıt tüketimi olarak da insanlar tercih ediyor. Çünkü elektrik sarfiyatı 1-1,5 TL bandına geliyor. Bu da benzinli bir araç. Benzinli araçta da tüketim 3,5 TL ile 5 TL arasında değişiyor.
Elektrikli, dizel ve benzin arasında en çok yakan bu mu?
En çok benzinli araç yakar.
Peki ben bunu niye tercih ediyorum?
Performans, servis bakımları daha uygun.
Aracın markası, modeli, motor gücü, kapasitesi ve kullanım sıklığı yakıt tüketimini doğrudan etkiliyor. Bu da alışverişte son belirleyici oluyor.